Koronavirüs normalde hayvanlarda yaygın olarak bulunan bir virüs. Bu virüsler soğuk algınlığı, MERS, SARS, kovid on dokuz gibi daha ciddi hasarlara daha sonrasında sebep olabilen bir şey. Normalde insanlarda sadece soğuk algınlığına neden oluyordu bu virüs ama otuz bir Aralık iki bin on dokuz tarihinden itibaren Çin'in Wuhan kentinde atipik bir pnömoni bildirildi. Daha sonra yedi Ocak iki bin yirmide de bu virüs kovid on dokuz olarak tanımlandı. Daha sonrasında da biz kovid on dokuz olarak bunu değiştirdik. Koronavirüsler normalde insanlarda, yarasalarda, kedi, köpek, domuz, kemirgen ve bazı kanatlı hayvanlarda bulunan bir virüs çeşidimiz. Koronavirüs hayvanlar ve insanların yakın temasıyla bulaşan bir hastalık. Damlacık enfeksiyonuyla bulaşıyor. Damlacık yolu enfeksiyon dediğimiz olay bir bir buçuk metre arasında insanlarla temasında bulunur. Daha sonra bu damlacık yolundaki insanların vücut sıvıları herhangi bir yüzeye temas ettiğinde, örneğin elektrik kolları, kapı kolları, otobüslerdeki direkler, onlara benzer yerlerde bilgisayar mouse'ları, klavyeler, bunlar enfekte olan yerlere temas halinde tekrar insanların ağız ve burunlarındaki temasından dolayı bulaşabiliyorlar. Bu virüsler dış ortamlarda eski koronavirüsler, yeni tanımlananlar değil, eskiler yedi ila on dört gün içerisinde bulaşıcılığa sahipti ama yeni koronavirüs hakkında daha henüz tam olarak bilinen bir bulaşıcılık süremiz yok maalesef. Koronavirüsler aslında bizim sıklıkla daha öncesinde karşılaştığımız bir virüs çeşidi. Bu koronavirüsle bağlı enfeksiyonlarda burun akıntısı, öksürük, boğaz ağrısı, baş ağrısı, ateş, bazı durumlarda ishal eklenebiliyor. Hastalık ilerlediği zamanlarda nefes darlığı, pnömoniye ve nadiren de olsa ölümlere sebep olan bir virüs çeşitimiz. Koronavirüs teşhisi kan tahliliyle konuyor. Kan tahlilindeki şeyde de polimeraz chain reaksiyon dediğimiz bir e, virüslerin parmak izi diye nitelendirebileceğimiz bir çeşitle tahlilde teşhis koyabiliyoruz. Koronavirüsten korunmanın en belirgin yolu aslında elleri sabunlu suyla yıkamak. Koronavirüsler sabun ve deterjanlara karşı çok hassas bir virüsler. Bunlarla temas halinde çok çabuk ölüyorlar. Sürekli gün içerisinde her ortam değiştirdiğimizde muhakkak ellerimizi yirmi saniye varan sürelerde yıkamamız lazım. Mümkünse dirseklere kadar yıkamak gerekiyor. İnsanlarla e, hastalık olduğunu düşündüğümüz ya da en ufak bir enfeksiyon düşündüğümüz insanlara yakın temasa geçmemek gerekiyor. En az bir, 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 bir metre, bir buçuk metre arasında bir mesafe koymamız lazım. El antiseptikleri, alkollü olanlar bu konuda çok yararlılar. Eğer bunlardan bulunamıyorsa kolonya da kullanılabilir. Onun içindeki alkol içeriğinden faydalanarak. Daha sonrasında toplu taşıma, toplu olan yerlerdeki insanlarla Temas haline geçmemek lazım. En ufak bir enfeksiyon belirtisi olduğu zaman toplumu korumak adına insanlarla yakın teması kesmek lazım. Rehavete kapılınacak bir durum değildir bu durum. Zamanla geçecektir ama bu süreçte insanların kendine biraz dikkat etmesi ve bol bol el yıkaması gerekiyor. Aslında kolonyayı biz öneriyoruz ama primer şey bildiğimiz normal sabun, yani kuru sabun, sıvı sabun olsun. Bunların etki yüzdesi diyeyim kolonyaya göre daha yüksek. Yani böyle bir şeye gerek yok aslında. Hani bulunamıyorsa, sabun bulamadık, yanımızda kolonya var, bunu da kullanabiliriz.